Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda genel maksat helikopterimiz Gökbey'in teknik özelliklerinden bahsedeceğiz. 2 kişilik mürettebat alanına ve 12 kişilik yolcu kapasitesine sahip olan Gökbey'in uzunluğu 15.87 metredir. Ana rotor çapı 13.20 metre olan helikopterimizin azami kalkış ağırlığı 6050 kilogramdır. Motor teknolojisini yazıldığı gibi okuyabilirsiniz arkadaşlar. Standart yakıt tankı olarak 1020 kilogram ve harici olarak da 280 kilogram yakıt tankı barındırmaktadır. Azami hızı 306 km olan Gökbey'de seyir hızı 150 km'dir. 740 km menzile sahip olan helikopterimiz yedek tankı da dahil edildiğinde 948 km menzile çıkabilmektedir. Havada kalış süresi normal depo ile 3.8 saat olan Gökbey, yedek tankı devreye girdiğinde 5 saat havada kalabilmektedir. Bu videoyu beğenip kanalı takip ederseniz çok sevinirim arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere.